Başka bir
Arkadaşlar yeni videodan selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber ormanda Nolan oynayacağız. Ekiple beraber 5 girdik. Kaliteli bir maç bulunuyor. Umarım güzel bir şekilde sizlere içerik çıkarabiliriz bu maçta.
koordinatlar ayarlandı.
Vallahi dışarıdaki motor seslerinin kusuruna bakmayın. Onların ayıbı dostlar.
Kaçmam nafile.
Bu sıcaklarda mecbur pencerelerimizi açmak zorunda kalıyoruz. Vallahi egzozları maşallah son ses devam ediyor.
Eve dönebilme şansı için ruhumu bir kez daha parçalamaya razıyım.
Tamam, güzel. Bizim pikler çok fazla uyumlu mu diye soracak olursanız çok da uyumlu piklerimiz yok.
Tedavi edilemez bir cehalet.
Fakat ben eğer dikkatli oynarsam, kendime göre oynarsam fazla da takımla işim yok aslında. Nolan oynarken biraz daha kendine göre oynaman gerekiyor. Mesela pikler bize biraz daha uygun olsaydı full takımla takılırdık.
Umutsuz bir
Ama bu tarz durumlarda tek tabanca olmak her zaman daha iyi. İkili ormanını da çaldık. Buraya gelebilir denemek için. Geldi. Aldım bunu da. Smite attım. Direkt kaplumbağaya başlayamaz diye düşünüyorum. Çünkü kimse hasar yemedi bizden. O dönene kadar da zaten benim smite döner. Lunox'un flash'ı yok. Bu arada bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar bir like atarak destekte bulunabilirsiniz. Kanalımıza bayağı artısı oluyor.
hiçlikle tanış.
Bu ara her gün video atmıyorum ama sizlere güzel içerikler atmaya çalışıyorum. Çok güzel ilk kanı aldım. Sizler de bir hakkını verin, bir like atın.
Koordinatlar ayarlandı. O beni bu yolda güçlü tutan tek ışık.
Tamam, güzel. Lunox'un sarısı da yok. Direkt kaplumbağayı alabilirsek aslında güzel olur da 110 falan Rabi çok tehdit var kaplumbağa pitinde.
Ben bir olmasaydı uzun zaman önce kaybolmuş olurdum.
Bizimkilerin az. Dikkatli olarak görüş vermesi gerekiyor bana ama midde takılıyorlar. Okey, sorun yok. Hemen burayı açalım.
Güzel ya, temiz bir şekilde aldık burayı. Farm olarak da iyi durumdayım. İlk kanı da aldım. İtem de bitti zaten. Eğer birini yakalarsam direkt indirebilecek potansiyeli sahibim şu an. Şu çaktırmadan falan bakınıyorum ama.
O kadar çok evren gördüm ki artık hiçliğin soğukluğu ve yalnızlığı beni korkutuyor.
Tamam hocam. Güzel, onu da kesmem bayağı iyi oldu. Direkt ben kartopu etkisine bağlandım. Lunox niye morla beraber girdi? Grow kesmek istedi. Sonra sarı mı yapacaktı? Ne yapacaktı? Çözemedim ama güzel oldu. Öne geçirdi bizi.
Bir bilim insanı ve bir baba olarak söylüyorum ki başarısızlıktan asla korkmayın.
Ertuğ'ya da biraz destek olmak istiyorum. Birini falan görürsem. Direkt gireceğim ama gelen giden yok. Julian rakip ormanda.
Gördüğün sürece parçalan.
Bizim tipik harika oyunlar başlıyor mu yoksa tekrardan? Allah arkadaşlar. Ben de pek sevmiyorum harika oyun atılmasını.
Sayısız evrende dolaştım ama kalbim Erudition'da hiçbir zaman ayrılmadı.
Ama atıyorlar. Demek ki onlar seviyor. Yapacak bir şey yok. Geliyorum oraya doğru. Çoktan orayı terk etti bile.
Yıldızlar elimin altında ama evim sanki asla ulaşamayacağım bir rüya.
Rizok minyon donduruyor. Tamam, çok güzel.
Zamanla buna alışacaksın.
Dash'ini atmasını bekledim de bizimkinin üstüne doğru attı. Biz de hemen free kill aldık. Kaplumbağa gitti, ben Rabi'yi keserim. Keserim. <laughs> Şive biraz kayıyor. Hadi be, ölecek misin? Tamam, güzel. Kaplumbağanın gitmesi çok da büyük bir problem oluşturmadı bana.
Yolculukların sırasında bazen sıcaklığını
İki tane kill aldım. Bottan da minyon alacağım. Ben daha avantajlıyım. Şu an keyifler 10 numara gıcır.
eve dönebilme şansı için ruhumu bin kez daha parçalamaya razıyım.
Du, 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 du.
Parçala.
Bizimkiler redine doğru zorluyor. Ben de Blues'unu çalabilirsem çalmaya çalışayım.
Bir bilim ve bir baba olarak söylüyorum.
Çaldım sanırım.
Başarısızlıktan asla korkmayın.
Valla Julian'ın oyununu direkt kapattım ya.
Zayıf bir meslek.
Şu an oyuna dönmesi aşırı zor.
O kadar çok evren gördüm ki
Rahat bir şekilde bir şeyler yapamaz.
yalnızlığı beni korkutmuyor.
Tedavi edilemez bir cehalet.
Vallahi yanlışlıkla misklik attım. Bir an öleceğim diye düşündüm. Allah'tan ölmedik. Tamam, canımızı geri doldurduk. Üst koridoru açabiliriz aslında. Kimi görürsem oraya doğru gideceğim.
Harekete geçme zamanı.
Mid'de de fight var. Yuzong'un ultisi yok. Okey. Bunlar swap attı sanırım Yuzong top'a gittiğine göre. Git kanka oraya. Ya neden bana dümdüz vuruyorsun anlamıyorum.
Kaçmak.
<laughs> Keser mi bilmiyorum bizimki. Yok, kesemedi. Minyon iteceğim, direkt morla tarıyor.
Parçalar.
Tamam, çok güzel oldu bu. Herit oyundan düşmemiş. Farmı iyi durumda.
Bitmek bilmeyen yolculuğa devam ediyor.
Herit'i ben yavaştan düşürmeye çalışabilirim.
İyilikle çalış.
Çalışmasam bile fightlarda onu yakalar indiririz. Ama yine de denk gelirse düşürmek iyi olur. Geliyorum o tarafa doğru. Bir iki bir şey koparabilir miyiz?
İçimde kalan tek şey unutsuz bir umut.
Güzel. Takımdaki bütün killleri toparladık valla.
Koordinatlar ayarlandı.
Bizim Ertuğ umarım aşağı geçer diyecektim tam. Geçiyor. Ben de üstü tutarım bir tur.
Beni bu yolda güçlü tutan tek ışık.
Ondan sonra duruma göre bir şeyler yaparız. Hatta Herit'i biraz zorlayabilirim arkadaşlar. Ama bura biraz kalabalık çıktı. Herit'in ultisi yok.
Yolculuklarım sırasında hala benim bir yıldızın sıcaklığını hissediyorum.
Tamam, bayağı bir kaynak harcandı. Moji toplayabilirim oradan kill. Tamam, güzel. Julian'ın düşmesi gayet iyi. Ultim yeniden döndü. Var mı bana kill?
Harekete geçme zamanı.
Ha, var mı kardeşim? Var mı ekmek?
Parçalar.
Bir şey çıkmadı ama midi açtık. Güzel.
Yıldızlar elimin altında ama evim sanki asla ulaşamayacağım bir rüya.
Takımın bir kuleyi yıktı.
Doğru koordinatlar olduğu gibi yıldızlar benim oyun alanım.
Lunox'u yakalar mıyım? Flash'ı yok.
Parçalar.
Tamam, çok güzel.
Rahatla, sadece ölüyorsun.
Taş YZ. Saflaştır. Herit sanırım.
Bana rehberlik eden küçük yıldızım olmasaydı uzun zaman önce kaybolmuş olurdum.
Ya bu Lord'la beraber normalde bitirmemiz gerekiyor.
O kadar çok evren gördüm ki artık içindeki soğukluğu ve yalnızlığı beni korkutmuyor.
Ama bitmeyebilir.
Parçalar.
<laughs>
Yolunu kaybetmiş biri. Zamanla buna alışacaksın. Eve dönebilme şansı için ruhunu bin kez daha parçalayacak.
Vallahi aslında pite Asmo'nun iyi girmesi gerekiyor. Güzel girerse Benedetta peşinden gelir. Biz de takip eder, killleri almaya çalışırız. Güzel, hatta Lord öncesinde bir kill düşürdük. Bu çok iyi oldu.
Hiçlik ve taş.
Herit'in arkaya doğru sekmesi olduğu için ona saldırırsam yere ultisiyle beraber kaçabilir. Biraz daha kontrollü şu an.
Ve bilim insanı ve bir baba olarak söylüyorum ki başarısızlıktan asla korkmayın.
Oynamamız gerekiyor. Julian bir şeyler yaptı ama çözemedim.
Tedavi edilemez bir cehalet.
Yeniden girebilirim içeriye. Ultim tekrardan döndü. Yani bir şeyler yapıp bu maçı bitirelim bence ya buradan. Çok fazla
Mühendislik.
uzatırsak kaybedebiliriz. Fight'ı kaybettik bitireceğiz derken botu açar Tusa. İyi, güzel. Çok da kötü değil, Asmo'yu verdik.
Kaçma nafile. Yıldızlar elimin altında ama evim sanki asla ulaşamayacağım bir rüya.
<laughs> Asmo sanırım biraz üzüldü ölünce. Hemen giydiriyor.
Tedavi edilemez bir cehalet.
Midi de açabilir miyiz? Biraz zor ama. Julian'ın falan orada ne işi var mesela? Harith'in ultisi yok.
Bana rehberlik eden küçük yıldızım olmasaydı uzun zaman önce kaybolmuş olurdum.
Neyse buradaymış. Herkes çok ayrık bir yerde duruyor. Nereye gitsek bir adam çıkıyor.
Koordinat.
Yakalasak tek kişiyi falan çok çok güzel olabilir. Keser miyiz? Güzel. Koridorları açamıyoruz ya. Özellikle midi açmamız gerekiyor şu anda.
Sürece.
Yapacak bir şey yok. Lord'a geçeyim ben. Ya az önce dediğim muhabbet yani her yerden birisi çıkıyor ve neden buradalar bilmiyorum. Yakalarsak indiririz demiştim.
Harekete geçme zamanı.
Bizimkiler güzel gördü, yakaladı. Lord'u ben tek başıma alabilirim. Bizimkiler orada deneyebilir bitirmeyi. Biterse güzel olur, bitmezse sorun değil.
Parçalan. En parlak
Düşman kana doymuyor.
dahi.
Biter herhalde burada ya. Bitti bitti. Arkadaşlar ilk maçımız bu şekildeydi. İzleyip desteklediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bence gayet güzel oynadık. Çok temiz bir maçtı bizim açımızdan. Arkadaşlar diğer maçtan selamlar. Bu sefer Roger aldım ormana. Bakalım neler yapabileceğiz. Tekrardan 5 girdik. Roger Jungle şu an turnuvalarda fazlasıyla tercih ediliyor First Pick'ten. Fazla tercih edilme sebeplerinden başlıca etkenleri şu arkadaşlar. Mesela Roger'ı ilk pick'ten aldığınızda ADC'de mi yoksa Jungle'da mı oynayacağınız belli olmuyor. O yüzden esnek bir pick. Esnek bir pick olduğu için de güzel oyun yapabiliyorsunuz. Mesela duruma göre Gold'a, duruma göre ormana geçirebiliyorsunuz. Rakip ne alacağınızı tahmin edemiyor. O yüzden tercih ediliyor. Biraz beynim dondu. Bir yandan da farklı bir şeyle ilgileniyorum oyun oynarken. Konuşamadım, kusura bakmayın.
Yaklaşık 20 saniye sonra kaplumbağa fight'ı başlayacak. Bizim Yuzong'umuz var. Biraz zorlayabiliriz esasında. Fakat Tigreal'a pek güvenmiyorum ben. Asmon Tigreal'ı çok kötü bence. Ona güvenerek oynamayacağım. Böyle dedim ya, bu maç çok iyi oynar. Ne yapacağını anlamıyorum. O yüzden onun Tigreal'ını ben sevmiyorum. Galiba direkt alacağım ben bunu. İyi, güzel. <laughs> Adama laf ettik, adam harika oynadı. Güzel. Tamam abi. Bufflarımızı dönelim. Bir tane Q atayım, bir de hayrımız dokunsun. Bir daha kimseye laf atmayacağım ekibimdeki. Kime bir şey desem diğer maç çok iyi oynuyor. Şöyle çok temiz bir temizleme yapacağım ormana. Acayip yüksek farm değerimiz olacak bu maçta. Rahat olduğunuz için her yeri dönebiliyorsunuz. En sevdiğim özelliği bu Roger'ın. Yani bir kere öne geçerseniz bütün orman size ait oluyor ve hızlı bir şekilde de dönüyor. Normalde ikinci balta alanı var, almayanı var, fırtına alanı var, almayanı var. Biraz daha tercih işi. Nerede ne zaman alacağınızı ben size elimden geldiğince açıklayayım. İkinci baltayı biraz daha gerçek hasar amaçlı kullandığımız için tanky jungle'lara karşı bayağı fazla iş yapıyor. Veyahut da çok fazla kırılganlarsa bir Q ile beraber tek atmak istersiniz veya uzaktan vurarak dürtmek istersiniz. Uzun süreli fight değil de bir anlık skill atma çok daha avantajlı oluyor bence ikinci baltayla beraber. Fırtına ile ise mobiliteniz çok yüksek oluyor. Mobilite yüksek olduğu için de hızlı gir çık, hızlı gir çık yapabiliyorsunuz ama hasardan biraz feragat ediyorsunuz. Artı yönü ne diye soracak olursanız bence artı yönü şu şekilde olabilir. Ormanları daha hızlı dönüyor fırtınayla beraber. Hızlı farm atıp daha sonrasından oyuna katılabilirsiniz. Bunu ne zaman kullanacağız diye soracak olursanız kullanmanız gereken zaman şu şekilde olabilir. Temiz değil mi bura? Temiz. Kullanmanız gereken zaman abi rakip Turtle pitine giremiyorsanız veya rakipler eğer early game'de güçlüyse, kuvvetliyse yani bu build'le beraber farm atabilirsiniz. Farm attıktan sonra oyuna katılırsınız. Böyle mantıklı olabilir.
Bir de saldırı hızı build'i var bozulma tırpanla beraber. Şu an o çok kullanılmıyor. Bu iki build biraz daha iyi. Yine de sizin tercihlerinize kalmış. Bunlar benim deneyimlerim. Bu sefer artık rakip harika atıyor sanırım. Bizimkiler attım, dikkat etmedim de. Rakip atsın, rakip önemli değil. Bizimkiler atınca ana susmuyorlar hiç. Hadi be, hadi be birader, geleceksin mi la Moji? Haydi la. <laughs> Haydi be, bir ömür geçti. Açalım burayı. Tamam, güzel hocam. Bizimkiler botu açıyor sanırım. Ben de bota gidersem üstten patlak yiyebiliriz. Zaten orayı da açamadılar. Ben burayı iteceğim. İttikten sonra midi iteceğim. Ondan sonra bir kaplumbağa fight'ı yapabiliriz. Direkt giremezler o kaplumbağaya. Adam buradaymış zaten. Allah orada neler oldu bilmiyorum ama biraz şaşkınlık var herhalde bizimkiler. Base'e çekmiş olabilir belki Kagura. Ama ne yaptığını bilmiyorum, dediğim gibi görmedim orayı.
Bedenimi sardığını hissediyorum.
Şimdi Asma birini toparlarsa ben direkt toplarım, hepsini keserim. Şöyle mid'e yardım edelim. Beni ışınlarsa güzel olur. Oo, bu ne öyle? Tek kişi gördüm başta, o yüzden girecektim. Sonradan vazgeçtim. Yuzong'a destek olamam yani. Oraya girersem ben de düşerim. <clears throat> Güzel botta kestiler. Yok yani ben bu fight oynayamam.
Kagura'yı da keseriz. Ah be, tutturamadım. Ölmeyebilir. Aynen, onu tuttursaydım ölmüştü. Üste dönelim. Üste farm var. Bizimkinin ultisi de yokmuş. Zaten çok da fazla zorlamaya gerek yok. Bence girmelerine hiç gerek yoktu. Yalnız şaka maka dakika 9, 14 seviye olduk. Durumumuz çok iyi. Şimdi bunu kullanmak gerekiyor. Ya o da biraz benim etrafımda kursalar fightları güzel olur veya biri koridoru itse çok iyi olacak da. Hep ayrı gayrı olduğumuz için olmuyor. Gösterdim kanka. Işınlanman yokmuş. Okey. Ben de niye ışınlanmıyor diyorum. O Harith orada tek değil. Yanında iki kişi falan olabilir. Beni görüyordurlar yüksek ihtimal. Güzel. Harit'e de dönüyorum. Tamam. Çok iyi oldu. Bizimki güzel tuttu da. O şey ölmesin diye arkasındakine fokus attım ben. Bunu keser miyiz? Tamam. Güzel hocam. Güzel oldu bu fight. Botta biraz minyon birikintisi var. Umarım o biraz sıkıntı olmaz kuleler açısından. Hemen Lord yapalım. Lord'la beraber maç finishlenir mi bilmiyorum. Bakmak lazım. Güzel. Ertuğ çaldırır maldırır. İyi aldım ben. Ama durumum aşırı iyi şu an. Q attığım adam direkt tek yer. Haritadan falan silinir.
Mermimin tadına bak.
TP. Okey. Keseriz herhalde buradan. Güzel hocam. Herit tek yiyebilir. Yemedi. Buradan bitecek sanırım maç. Bizimkiler fena yardırıyor da. Saldılar burayı. Kagura ulti.
Açalım burayı. Okey, açamadık. Kimsede kaynak yok. İçeriye giremeyeceğiz. Ama şöyle yontar mıyız? Yok hocam. Yontulacağız hatta. Bir kaçtım lan. Şu editi görseler. Güzel. <laughs> Ona bir selam çaktık uzaktan. Ya canım çok az. Çok iyi tuttun lan Asmo. Vallahi Asmo bu el 10 numara oynuyor. Git abi buralara. Yani biter mi? Minyon yok bilmiyorum. Açabilirsek botu güzel olur. Nolan da doğdu. Biraz zorlayacağız bakalım. Belki biter belki bitmez. Tam bir şey diyemiyorum. Şu buff'ları alıp geleceğim. Üstten girelim kanka. Ya Herro ya Merro.
Bu savaşta asla yalnız değil.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkürler. Tamam. Ulti kullanıma hazır.
<laughs> Lan bak bak ya. Benimle dalga geçeceklerini biliyordum. Tanımıyorum, tanımıyorum. Ne şerefsiz adamlar. Videodayım diyor Asmo. Asmo'yu da geçirdik biraz ama. Yani izleyicileri bilin. Bok gibi Tigreal oynuyor. Bu maç güzel oynadı sadece. Yoksa kıskanıp onu mu kötülüyorum? Bu ne lan? Alo, alo, alo. Adam imparator ya. Ya bırak beni, bırak, bırak. Ne çok fokusluyorum. Bırakın. Selam var mı? Alamadık onu. <laughs> Tam maç bitti sanırım ya. Base atmak istemiyorum hiç. Canım da bok kadar bir şey. Umarım ölmem.
Kagura bana bir üflese öleceğim. Ama kestim lan Kagura'yı. Güzel. <laughs> Arkadaşlar bu maçımız da bu şekildeydi. Gayet güzel ve kaliteli bir maçtı bence. İzleyip desteklediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Kendinize bolca iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Bay bay.